Ama alacağım ya, söyle.
Arkadaşlarım için hazırlamıştım bunları. Ufak da olsa bir sesimizi duyurabilmekti amacım. Gördüğünüz üzere tek başımayım. Hem cinsim olarak hiçbiriniz yoksunuz yanımda. Hiç kimse yok yanımda. İlla ki ölmemiz gerekiyor biz kadınlar olarak. Hepimizin çocuğu var, hepimizin evlatları var. Ben de bir ana kuzusuyum. Özgecan da bir ana kuzusuydu. Suçu neydi? Sadece minibüse binmek. Evine gitmekti. Üniversite öğrencisiydi. Akşamları iş çıkışları hepimiz evimize gidiyoruz minibüslere binerek. Bunların sorumlusu kim? Arkadaşlarımın hepsi web sitesinde, internet sitesinde sana katılıyoruz. Yürekten destekliyoruz. Yüreğine sağlık. Yanındayız. Her ne olursa olsun senin arkandayız dediler. Arkamı görüyor musunuz? Şu anda hiç kimse yok. Hiçbir hemcinsim yok. Bakın, meraklı kalabalık var sadece. Başka hiçbir şey yok. Evet. Siz de hem gelebilirsiniz.
Geleceğiz zaten.
Yani yanıma oturabilirsiniz. Hiçbir şeyden çekmenize, korkmanıza gerek yok.
Oturuyoruz, önemli değil. Yani hiç çekinmek önemli değil.
Ben sadece sesimi duyurmak istiyorum.
Yeter ki kadınlar sesini duyuralım.
Gelir misiniz siz de? Biz hepimiz kadınız. Arkadaşım gel. Kadınlar olarak sadece ben sesimizi duyurmak istiyorum. Arkadaşım gelir misin? Senin de çocuğun var. Yok ya, teyze. Hem cinsim olarak size katılmak ister misiniz kadına şiddete son? İnşallah bir gün sizin de başınıza gelebilir. Sesini... İlla yaşamak mı gerekiyor bunları? Kim sahip çıkacak bize? Kadınlar birbirine sahip çıkmadığı sürece bu böyle devam edecek. Böyle gelip geçecek bunlar. Hiçbir şey olmamış gibi anca internet başlarında haklısın, takdir ediyoruz seni, arkandayız. Nerede, kim var benim arkamda şimdi? Hiçbir kişi yok. Hiçbir hemcinsim yok. Niye? Evde yemekleri daha önemli. Eşleri daha önemli. Alışverişleri daha önemli. Günleri daha önemli. Bir insan canı bu ya. Ben gece vakitleri tek başıma dolmuşa biniyorum. Dolmuşta minibüste olan bir şey bu. Hiç yani hepimizin yaşadığı bir şey.
Çocuğu olan yok mu? Kız çocukları yetiştiriyorlar, erkek çocukları yetiştiriyorlar. İlla başlarına mı gelsin? İlla çocukların başlarından böyle şeyler mi geçsin? Ben ceza yaptırım istiyorum. İdamın geri gelmesini istiyorum. Geçmişte suçsuz yere birçok insan asıldı. Asıl bu canlıların, sadece nefes alabilen bu canlıların asılmasını istiyorum ben. Ve tek başıma şu meydanın ortasında oturup sesimi duyurabildiğim kadar duyuracağım. Eylemimi de yapacağım. Benim yanımda olmayan insanlar utansın. Ben değil. Evet, ben şiddet gördüm. 10 ay oldu eşimden boşanamıyorum istemediği için. Utanacak olan ben değilim. Hiçbir canlı dayağı tokatı hak etmiyor.